Merhum Erbakan hocamız diye alacağız.
Bir hediye demek.
Hiçbirinizin arasında hak geçmesin. Birbirimizle uyum sağlayabileceğimize kanaat getirdik ve arkasından da evlilik gerçekleşti. Filmlerine ilgim var. Eşimle hafta son derece normallerden doğan da kira gelirlerimiz de var. Şu anda kendisiyle hiçbir sorunumuz söz konusu olamaz.
Asla yok.
Hukuki olarak da hiçbir delili zaten yok. De gene milli görüş davasına Yeniden Refah Partisi çatısı altında hizmet etmeye devam ediyor. Bir yerde yenilmesi, içilmesi, değerlendirilmesi asla söz konusu değil.
Başka
Keserken Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi çok özledik. Bu hayırlı hizmetlerine gelsin, Türkiye'de devam etsin dedi. İnsan bizlere asla yansıtmadı. Çok vakarlasından da FETÖ ve CHP ile olan yaklaşımlarından dolayı da ayrıca tabii istikamete ilişkin hataları oldu.
arka karşı
O nedenle diyoruz milli görüşü temsil etmeleri mümkün değil diye. Dolayı Milli Görüş ve Erbakan Hoca'nın çizgisine aykırılık bulunduğu için biz ayrıldık. Dolayısıyla Türkiye'de Siyasi Partiler Kanunu genel merkezlere padişahlık yetkileri veriyor. Bunları da gerçekleştirmek için iktidar olmak istiyoruz diyoruz değil.
dolayısıyla söz konusu.
Şimdi olması Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve ilahiyatçılarımızın tabii
Peki.
Sözler
istikamet sıkıntısı asla kabul edilemez.
müzakere
Ahlaki ve manevi kalitesi yüksek, bilimsel ve teknik kalitesi yüksek nesil yetiştireceğiz diyoruz.
mirasıyoruz.
Kavga ederek, aslımızı inkar ederek bir yere varamayız ve kendi nedenle bizim Atatürk'le herhangi bir sorunumuz yok.
Bu
Kapatır mısınız?
Aynı İncirlik üssünü kapatırız tabii. Bunu açıkça zaten söylüyoruz.
gerçek
Gerçekleştirdi Cumhuriyet tarihinin en büyük kalkınma hamlesi.
yani
Peki.
Gene bunu savunursa bir insan, bu din düşmanlığı olur tabii. Genelgelere tavsiye etmem böyle bir
etrafında
Peki.
şey.
Peygamberimiz
Sallallahu aleyhi ve sellemin ilk eşi Hazreti Hatice Validemiz bir iş kadınıydı, tüccardı. Ve 17 Kasım'da Ankara'da hep söylediğimiz gibi Türk siyasi tarihinin en büyük genel kurulunu yaptığımızı söyleyebilirim. Dirayet dolu ve nezaket dolu. Şimdi süre yeterli olmaz bunları açıklamaya ama böyle bir manevi mirası inşallah en güzel şekilde değerlendirip milletimizin teveccühüne layık. Çok acil baskın bir seçim olması yeni kurulan bir parti olarak siyasi olarak, teknik olarak çok tabiri caizse işimize gelmez.
tabii olacak.
Biz bir de biraz önce söylediğiniz bu acayip iftiralar yüzünden eksiden başladık. Arabistan'da niye 28 Şubat olmuyor? Olmasın da.
Peki.
Büyük bir kahramanlık ve cesaret. Kennedy sadece Müslüman olması önemli değil.
Şimdi süre
Gelmesi
Yeniden Büyük Türkiye diye ifade ettiğimiz noktaya gelmesini istemeyen